Herkese merhaba gençlik. Ee, biliyorsunuz e, kısa süre önce e, oynadığım oyunları e, artık sizinle paylaşmak için bir YouTube kanalı oluşturdum ve bu YouTube kanalında da sizlere e, bu oyunları e, izleme fırsatı sunuyorum. E, ve sizler de beğeniyorsunuz, izliyorsunuz, yorum atıyorsunuz, e, abone oluyorsunuz. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. E, ve bu videolardan e, yeni bir video atmak üzereyim. Birazdan video izleyeceksiniz zaten. Ancak bu videonun bir özelliği var. Bu videonun özelliği de nedir? E, gördüğünüz yazıda da çıktı. yüzüncü abone şerefine e, ekranda görünen A K skinini üç kişiye dağıtacağız. Bu üç kişiyi nasıl tespit edeceğiz? Bu üç kişiyi bu izleyeceğiniz videonun içerisinde beş tane kelime var. Bu beş kelime videonun ortasında, sonunda, yanında, solunda herhangi bir yerinde olabilir. Bu videoda izlediğiniz zaman karşınıza çıkacak olan bu kelimeleri e, kullanarak bu videoya yorum atacaksınız. Bu beş kelimenin geçtiği yorumlar geçerli yorum olacak ve bu geçerli yorum demek de çekilişe hak kazanmak demek olacak. Bu çekilişe hak kazananlar arasında cumartesi ne kadar bu yorumları atabilirsiniz. E, videonun yayınlandığı tarihten cumartesi saat ona kadar ki tüm geçerli yorumlar çekilişe hak kazanacak. Ve cumartesi saat onda Twitch kanalımda linkini açıklamalarda vereceğim. Cumartesi onda e, çekilişimizi yapacağız ve bu üç kişiyi tespit edip A K skinlerini kendilerine o gün teslim edeceğiz. Ee, dediğim gibi videonun içerisindeki beş kelimeye dikkat edin. Videolarımızı izlemeye, bizi izlemeye devam edin. Abone olun, paylaşın, daha çok kişiye ulaşalım, daha çok kişiye insanlara hediye verelim. Ee, bütün arkadaşlarınızı davet edin. Herkes çekilişe katılsın. Ee, herkesin e, bir şansı olsun. Dediğim gibi e, çekilişte görüşmek üzere diyorum. Videoyu da e, birazdan zaten karşınıza gelecek. O beş kelimeye dikkat edin. O beş kelimenin içerisinde beş kelimeyi kullanarak yorumunuzu atın. Çekilişe hak kazanın. Ee, iyi seyirler diliyorum. Oha! Lan lan!
I'm in. I'm in.
Şura bakıp geliyorum ben hemen. Koştura
Oh shit.
<laughs> Beni öldürüyorlardı az daha. <laughs>
Evin dışında adam var lan.
Dur dur. Onlara ben bir sürpriz yapacağım.
Dutlar çıkmış.
Arkadaş metal levhalar eritiyorum ya.
Evdekileri eritme de sendekileri.
Şu ayı da alalım. Şöyle abi.
O ne lan? At geçti.
Tamam.
Okum bitti. Ayı ölmedi.
Hadi gidelim hadi.
Şu ayıyı aldım da.
Şu taşları kasa kasa gidelim. Gelin yanıma.
O ne lan?
Ben sıktım.
Şu taş... Aa, adam var.
Benim.
Nerede?
Çıplak adam var, arkandan geliyor.
Oğlum kaçmadığına göre bir şey yoktur.
Abi şu üzerinden düşenleri alsanıza. Kemiği almanıza gerek yok.
Ben, ben gidiyorum.
Bekle oğlum, bekle bekle.
Eve bırakayım da işim var.
Aha. Sülfür düştü.
Hadi gidelim ya. Üstüm full, ben de alıp için.
Bekleyin beni. Oğlum beni niye bırakıyorsun?
Odun kalsın, odun yok.
Odun evin orada da kasarız.
Evi çok. Ev, ev var ya, en kötü yere yaptık. En, yapabileceğimiz en kötü yer.
E değiştirelim diyeceğim de gerek yok ya.
İyi abi, Lansayt'ın direkt arkası.
Bak, o yola yaparsak var ya efsane.
Yola yaparsak da Lansayt'tan loot'a yetişemeyiz o zaman.
E, yoldan çıktıklarında.
Abi A K'ye falan basmayacak mıyız?
Evin üstü bir tahta kalmış.
He, inşaat dolabı tahta kalmış onu söylüyorum.
Üstünü düzgün yerleştirin, geliyorum ben.
Metaller çoğaltmak lazım.
Şş, Bonduk hadi gelin biz loot'a gidip gerek.
Bir dakika bekle.
Fırınları besle. Tamam siz bir gidin gelin, ben fırınları besledim.
Su var mı ya? Bidon falan öyle. Hadi geliyor.
Bir dakika.
Çekin. Biraz odun kasım.
Hadi bize loot'a.
Azmat var mı sende?
Var. Şeyde beklersin. Giriş yeri var ya. Var mı?
Yok. Kanka.
Neredesin?
Girişe gidiyorum gel büyük ihtimal. Ben giriyorum, sen kapıda bekle.
İçeri girdiğimde radyasyon mu geliyor bana?
Radyasyon yersin. Biri büyük ihtimal lootlamış, inişine yetişebilir. Oha!
Ne oldu?
Asansörü kaldırmışlar. Ne güzel asansörü. Lan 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 lan. Hassiktir ya.
Düştün mü?
Hmm. İçeride düştüm, beni kaldırma şansı var mı gelip? Şırınga basarım ben sana.
Nerede?
Dairenin etrafında düştüm hemen. Belki. Ölürsem ben toplarım seni. Belki.
Adam var. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Lan kaçmayın lan.
Radyasyon yiyor musun Berke?
Yiyorum.
Gel gel, çıkış şurada gel. Kaç radyasyon şu an?
üç yüz.
Tamam sen kesin öldün de. Bu da loot yok, gel gidelim o zaman. Eve kadar. Oralarda çıkış yok, gel gel.
Dur şunları vurayım ya.
Kıyafeti bana ver. Kıyafeti bana ver.
Tamam vereceğim.
Ok versene bana. Şaf şey. Ok ver bana. Şunları vurayım ver.
Al.
Geçti artık, geçti.
Lan versene.
Bandaj atayım mı?
At.
Shine ok ver ok.
A F K A F K.
Yok ya burada da.
Hı. Oraya gir, orada kardeşim. Ölürsen kaldırırım dur. <laughs> Evet diyecektim, çek bari.
Oha! Lan lan!
Şuraya bakıp geliyorum ben hemen. Koştura
<laughs> Beni öldürüyorlardı az daha.
Evin dışında adam var lan.
Dur dur. Onlara ben bir sürpriz yapacağım.
Dutlar çıkmış. Lan sikim at.
Biri beni loot alandan alsın.
Niye?
Bu radyasyon dört yüz.
Ne oldu?
Hadi ay hadi. Yıkıldık ben hadi.
Geldim.
Görüyor musun?
Neredesin?
Ananı sikim.
Yoldayım bak.
Geliyorum.
Ya eve gelirim, eve gelirim. Ne? Etraf görmüyor.
Ben binalara çıkıyorum ya. Bu amına koyayım.
Neredesin? Bu kim lan?
Evinin ben değilim.
Adam var etrafımda.
Vur.
Vuracağım dur. Baktım salak. Gel. Sen misin?
Benim.
<laughs> Ne oldu lan? Dur sarayım seni dur.
Sarma sarma sarma.
Kill çekecek o dört yüz ya rahat geçmez mi?
Şimdi gençlik. Şey diyeceğim.
Hı.
Ee, yeni yani bu şu andaki yaptığımız eve çok fazla bir malzeme git çok fazla bir malzeme gitmedi.
Her şey
Evi başka bir yere taşıyalım mı?
Bence gerek yok ya. Büyüt burayı, korumaya al. Şahin Baba ev atıyor. Evet, izliyoruz. Ben de onu koruyorum.
Ben buradan kesiyorum sizi şu an.
Şahin Baba. Ulan Şahin Baba dedik. Baba dedik, bağrımıza bastık da. Hmm, atamıyor. Olmuyor mu? Önce atıp sonra çevireceksin oğlum. Vay. Şeklini yiyeyim senin. Adam var ileride.
Azmat çıktı bir tane daha.
Tamam. Şu evin tepesinde şey var. Silah chest'i. Geldi mi orada kutular?
Büyük kutular yok.
Gelir şimdi. Abi yirmi dakikaya bir şey oluyor değil mi kutular geliyor.
Kim yürüyorsun?
Kim? Dışarıda adam var. Çıplaktır büyük ihtimal.
E, ön kapıda. Çıplak mı bilmiyorum da ön kapıda. Daha heli geldi mi sabahtan beri? Abi heli geliyor gibi ha. Ş- adam geliyor radyasyon.
Ne?
Ş- Girişe adam geliyor radyasyon kıyafetli.
Bizim.
Tamam yukarıda pustum ben.
İçeriye pusuyor, girdi. Yok yok şey.
Ali nerede?
He. Buradayım.
Ay dünya aç.
Taş.
Taş mı bitti? Hiç mi yok?
Sıfır.
Kasayım geleyim bari. Eski, eski inşaat sistemi bura yoksa normal?
No.
Loot alanına adam geldi mi?
Bak büyük binanın içine girdi. Sonra ne oldu ben bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelecek o merdiven var ya çıkış. Oraya pus. O çıkınca demir sesini duyunca H S atarsın direkt. üç dört tane.
Orada değil. Helikopterin önünde
Görüyor musun adamı?
Ben rahat.
Ay ay.
Şu loot gelsin. Helikopter önünde pusarsan ölme şansı var ama.
Yok.
Senin.
Merdivenin yanına pustu.
O demir sesini aldığında gider öldürürsün ya.
Yukarı çıkmasını bekledim. Çıktı gördüğümde vursun.
Peki. Zaten Ş- Şahin abi bizi banlamaz değil mi? beş kişi beş kişi diyorsun.
Biz beş kişi miyiz?
Doğru. Ersin'in Rust'ın adı yok.
Adam çıkıyor.
Tamam. O merdivene gitti. H S'leri çak çakıver ya. Ölsün.
Öldürdüm birini.
Tek kişi gördüm ben. Sonra ikinci var mı bilmiyorum. Büyük ihtimal o da arkadaşına soracak şeye pusacak. Ben bakıyorum burada.
Ulan radyasyon hemen vuruyor ya.
Giriş yapısı doğrusu. Kutuda ne gelmezmiş ya.
Hemen vuruyor radyasyon. Hemen.
Oğlum adam gezmeyecekmiş ki şey için söylemiş. Gezmesinler diye beş kişi.
He. O zaman senin akraban değildir.
Kutular çıkmadı burada.
Oyunda böyle oyunda böyle değilim diyor.
İsim ne?
Şeyden C M D'den yazıyor.
Ya kanka bize bir, bir şeyler atsın ya. Bir ateş etsin ya.
Öldürdün adam ismi? Ne?
B N K, B N A.
Bu konular gelebilir klan abi. Ben bakınıyorum da.
İneyim mi aşağı?
Lootladın mı?
Büyük kutular çıkmadı.
Dur birazdan çıkar, bu kadar bekledik. Akşam da oldu.
Ne akşam oğlum, daha yeni sabah oldu.
Bir beş dakika daha bekle.
Al lan taşları.
Böyle.
Ben gidiyorum taş kasacağım. Paso paso pasolina.
Ben gelen giden göremedim şu an.